İlişkilerimizi birazcık daha kaliteli bir hale getirmek, birbirimizi daha iyi duyabilmek, birbirimizi daha iyi anlayabilmek için aslında ihtiyacımız olan şey bizim nezdimizde herhalde dikkatli iletişimdir diyebilirim. Birazcık dikkatli iletişimi açmak isterim. Sen mesela dikkatli iletişimden ne anlıyorsun? Nasıl geliyor sana?
Dikkatli iletişim dendiğinde bana yargısız iletişim geliyor.
Hı hı.
Yani biz dikkat verdiğimiz noktalarda çoğunlukla o dikkatin içerisinde tüm yargılarımız da geliyor. Karşımızdakini pür dikkat dinliyoruz gibi oluyor ama kendi getirdiğimiz düşüncelerimiz oluyor, duygularımız oluyor, perspektiflerimiz oluyor. O iletişim içerisinde karşındakini gerçek anlamda boş bir alanla dinlemiyor oluyoruz. Dolayısıyla bence dikkatli iletişim öncelikle yargısız, yani kendi malzemelerimizi aradan çekerek dinlediğimiz bir iletişim.
Peki güzel. Yani o zaman yargılarımız var. Zaten bunun farkındayız. Çoğu zaman kendimizi nötr bir yerde zannediyoruz. Ama aslında karşımızdaki kişiyi çok nötr bir yerden de dinleyemiyoruz. Özellikle daha önceden tanıdığımız ve yakınımızda olan insanlarsa bazen yeni tanıştığımız bir insanı bile tamamen gördüğümüz anda ona dair izlenimler elde ediyoruz. O izlenimler de bizim yargılar üretmemize yardımcı oluyor. Vesile oluyor daha doğrusu.
Hı hı, hı hı.
Ama yani ilave olarak bunu daha böyle pozitif bir tarafa çekecek olursak o zaman yargılarımızın olduğunu kabul ediyoruz dikkatli iletişimde.
Aha, aha,
Bunlara rağmen çünkü ne yapıyor aslında? Yargı çıktığı anda benim dikkatimi çalıyor. Başka bir yöne götürüyor.
hı hı,
Yani götürdüğü yer A odasından benim dikkatimi B odasına götürerek benim karşımdaki kişiyi farklı bir odadan dinlediğim bir alan açıyor bana.
hı hı,
Benim kendimi tekrardan A noktasına, yani nötre yakın bir alan dediğim noktaya getirebilmek için, yargısız bir dinleme, aktif bir dinlemeye dönüşebilmek için de benim dikkatimi kullanmam gerekiyor.
hı hı.
İşte burada bence dikkati birazcık daha farkında ve bilinçli bir şekilde yönetebilme gücü devreye giriyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kesinlikle o dikkati kendi içsel durumumuza vererek dinliyor olmayı gerektirtiyor. Senin dediğin gibi o anın içerisinde yargılıyor. Yani illa böyle çok negatife düşmemize gerek yok yargılıyor olmak için. Sadece kendi penceremizi empoze ederek dinliyor olmamız da bizim iletişimimizde aksaklıkların sebebi olabiliyor. Dolayısıyla doğamız gereği biz ekstra bir dikkat vermediğimiz sürece çoğunlukla ilişkilerimizin ve iletişimimizin böyle olduğunu kabul edip bu farkındalığı o anın içerisine getirip dikkati bu şekilde seçebilme şansımız olduğunu hatırlamak gerekiyor.
Evet, çok güzel. Aynen, güzel bir örnekti yani verdiğin.
Bir de bana son, yani son derken yani çok dağıtmamak için videoyu, doğru soruları sorabilmek.
Hı hı.
Doğru soruları sorabilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve aslında soruyu sormak da beni aktif bir dinleyici haline getiriyor. Yani sen bir şey anlatırken bir pasif halde dinlemek var. Pasif halde dinlemek nedir? Sen anlatırken benim zihnim başka bir yerde. Çünkü yapacak o kadar fazla işim var ki zihin kendi akşam ne yiyeceğini, akşam ne izleyeceğini, yarın işleriyle ilgili ne yapması gerektiğini düşünebiliyor.
Hı hı.
Burası pasif dinleyici olduğum yer. Ama aktif dinleyici olduğum yer seni dinlerken soru çıkarmadan, çünkü soru çıktığında da aktif dinleyici olmuyorum.
Hı hı.
Kendi içimde başka bir şey manipüle ediyor beni. Sadece dinleyip onun ardından sen es verdikten sonra sorularla seni aslında aynaladığım yer oluyor. Burada da işte soruların gücü geliyor ve belirli bir noktada o anın içerisindeki yaratıma da eşlik ediyoruz.
Hı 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 hı. Kesinlikle. Tabii bu soruların nereden geldiği de çok önemli. Yani o andaki sorunun dikkatini kim kullanıyor?
Hı
Benim sadece kişisel çıkarlarım, meraklarım, kendi sistemime uydurmaya çalışıp yani aslında özetle yargılayıcı bir yerden bir soru çıkıyor.
hı.
Mesela şimdi televizyonlarda bunun örneğini çok görüyoruz <laughs> son zamanlarda. İletişimle alakalı bir sürü olay yaşanıyor.
Doğru.
Yani ben sana şey diye sorabilirim. Sen bugün neden
Hı hı.
ne zaman mavi gömlek <laughs> giyeceksin diyebilirim. Ama gerçekten oradaki enerjimle yargıdan çıkan bir soru varsa işte orada çatışmalı bir iletişime düşmüş oluyoruz.
Aha.
Ama ben gerçekten senin yeşil gömleğine dair içsel bir soru çıkartabiliyorsam işte o zaman yapıcı, yaratıcı, barışçıl ve gelişen bir iletişim olabiliyor.
Evet. Peki izleyenlere iletişim tarafında doğru soruları sorabilmeleri için birkaç tane trik, tüyo verecek olsaydık ne derdik? Basit.
Bir daha sorar mısın?
Bizi izleyenlere, şu anda bu videoyu izleyenlere iletişimi doğru, yani dikkatli iletişimi doğru kullanabilmeleri ve iletişim sırasında doğru soruları sorabilmeleri için bazı tavsiyeler verseydin, bu tavsiyeler ne olurdu?
Yargısızlık,
Hı hı.
dikkat ve sevgi diyeceğim.
Hı hı.
Ve yaratıcılık.
Evet.
Birlikte bağlarımızdan, bu arada çok çatışmalı bir an da olabilir. Hayat böyle bir yer. Ama o çatışmanın içerisinden bu konuştuğumuz şeylerin seçimini yaptığımızda o zaman Hem ilişkimizi geliştiren, hem bizi geliştiren, hem de karşımızdaki kişiyi geliştiren sorularla hareket etme şansımız olabilir. Aynı yerde kalmıyor oluruz. Ve aslında tüm ilişkilerimizde bir yandan da buna hizmet ediyor. Hem hayatımızda, eşimizle, çocuklarımızla, arkadaşlarımızla, ülkeler arası tüm ilişkiler, tüm gözlemlediğimiz ilişkilerde bu konuştuğumuzu yaparak genişleme fırsatı veriyor bize.
Bana da gelen mesela şu oldu. İletişim içerisinde sorular da önemli demiştik. Ya daha doğrusu dikkati kullandığımız zaman, yani dikkatli iletişim içerisinde sorular da önemli demiştik. Burada da karşı tarafı dinlerken iletişimde bulunduğumuz kanalı doğru soruları, yani şu andan geleceğe açılan köprüler gibi görerek soruları açtığımız, yani içinde bulunduğumuz iletişimi geleceğe taşımak ve o iletişim kanalının içerisinde farklı gelecek olasılıklarının ve o iletişimin gelişebileceği alanları açabilmeye yardımcı olmak faydalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani aslında yargılayıcı ve suçlayıcı bir yerden değil, kabul edici ve geliştirici ve çözüm odaklı soruları da alanımıza davet etmek gibi geldi.
Evet. Bu şekilde iletişimde dikkat, yani dikkatli iletişim aslında bizim için hem gündelik hayatta hem iş hayatımızda hem ev hayatımızda aslında küçük pratiklerle iletişimimizi çok daha farklı boyutlara çıkartabiliriz.